Merhabalar. Bugün size kendi sonucumdan bahsedeceğim bu şekilde. Gerçek mesleğim benim müzik öğretmenliği. Hala da devam ediyorum. Sıkıntım bacaklarımda yaşadığım bir siyatik ağrısı ve kemik ağrısıydı açıkçası. Beni uykudan uyandırıyordu bu ağrılar. Gece yarısı kalkıp polar battaniyelere falan sarıyordum. Bu şekilde uyumaya çalışıyordum. Çok zor zamanlardı. Arkadaşım bana bantları gönderdi. Onun tarif ettiği şekilde kullandım. Ve ağrılarımın %80'ini 4 günde geçtiğini gördüm. Çok etkilendim tabii. Yani bundan etkilenmemek mümkün değil. O kadar ağrı çekmişsiniz ve 4 günde %80'i bitiyor. Ondan sonra araştırmaya başladım şirketi. Ürün sunumlarını izledim. Sonuç videolarının tamamını izledim. Kazanç planını izledim. Ve arkadaşımla beraber One More International'ın distribütörü olup ürünleri bu şekilde tavsiye etmeye karar verdik. Bir paket bant hayatınızı değiştirebiliyor. Bakış açınızı değiştirebiliyor. Sağlığınızı değiştirebiliyor ve varlığınızı değiştirebiliyor. Bunun örneği benim. O yüzden bunları size söylemek istedim. Kendinize lütfen şans verin. Kendinize geç kalmayın. Hayatta